Hadi be, tut şunu be. Hadi be, hadi. Baksana ya. Oo arkadaşlar merhabalar, ben Deniz Mr. Jonathan ve bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. YouTube'a başladım arkadaşlar, baksanıza. Burada bir tane ekranım var, burada bir tane ekranım var, burada bir tane ekranım var. Burada yazılım yazıyorum, aramızda kalsın. Harika yazılımlar sizi bekliyor. 10 numara 5 yıldız. Tam şu anda videoyu lütfen fıslayın. Yani like atın arkadaşlar. Uzun zamandır dönüşümü bekliyorsunuz ama video attığımda da adam gibi fıslamıyorsunuz. Rica ediyorum ya. Bakın YouTuber oldum diyorum ya. Ay ay çok yanlış yerlere gitti. YouTuber oldum diyorum ya. Birazcık fıs hak etmiyor mu bu kardeşiniz lütfen ya. Aha, telefon çalıyor. Telefonum nerede? Telefon, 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 telefon burada yok. Telefon, telefon. Telefon, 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 telefon. Telefon nerede çalıyor? Neydi lan bunun şifresi? Heh, telefon yok. Telefon yok. Telefon, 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 telefon. Aha burada telefon. Bir dakika. <clears throat> Alo, Jonathan'ın telefonu buyurun.
Jonathan yeğenim, benim şu anda kim olduğum hiçbir şekilde önemli değil ancak senin şehrinde olaylar bayağı bir karışık. Benden sana söylemesi, ne yapacaksın ne edeceksin bilmiyorum ama acilen bankaya girmen lazım. Bankada alavereli dalavereli bir olaylar varmış. Benden söylemesi, ben kapattım. Çok yazmaydı, görüşürüz.
Ya bir saniye amca, sen kimsin ya? Ya beni mi trollüyorsun ya? Burada 2 dakika video çekeceğiz arkadaşlar ya. Vallahi billahi var ya. Bizi mahvettiler ya. Bizi yemin ediyorum mahvettiler ya. Mevzu var. Ben en iyisi silahımı alayım, bir de şu gözlüğümü takayım. Oo, çok yakışıklı oldum gene ha. Acayip yakışıklıyım. Günlük rutinimizi hemen yapmaya gidiyorum. Hemen hızlı bir şekilde tuvaletimi yapmam lazım. Vallahi kapıyı açık bırakacağım. Umurumda değil. Aa, amanın hemen bir duş alayım. Oo, amanın bu işte tamam bakayım. Oo yine çok yakışıklıyım ha, neyse. Arkadaşlar hemen anladığım kadarıyla bankada bir işler dönüyor. Ben bir bankaya gideyim. Yani beni çok acayip şey yaptılar ya. Korkuttular vallahi var ya. Şu banka neresiydi lan? Ha, şurası bankaydı arkadaşlar. Umarım bankada para mara miras miras bir şey kalmıştır da. Şöyle şuraya park edeyim. Hah. Bankada kimse yok ki. Büyük anne ATM var. ATM'de de para çekilmiyor. Büyük anneye fıslarım. Büyük babaya fıslarım. Polis departmanının o. Beyefendi. Kimse var mı? Pardon. Oho. Ah.
Bu ne, burada bir şey var ha. Kimse yok ki burada arkadaşlar. Aa, kolay gelsin güvenlik bey. Buralar çok karışık arkadaşlar ya. Yapay güvenlik koymuşlar, çakma. Burada da ofis odaları var. Burası da bir karışık yer. Ben anlamadım arkadaşlar ne oluyor ne bitiyor. Para var mı? Para yok. Hani para yok. Bu ne biçim iş ya? Bir çatıya çıkak, çatıda mı bir şey var acaba? Ne oluyor lan burada? Ha? Ha. Oha, orası neresi lan? Oha, yukarıda bir şey var. Arkadaşlar galiba beni yukarıdan çağırıyorlar. Ölecek miyiz lan yoksa? Neyse. Şöyle bir çıkalım bakalım ne oluyor ne bitiyor öğreneceğiz şimdi ya. Bu yolda var ya çık çık bitmez arkadaşlar. Şu merdivenlere baksanıza ya. Bu ne biçim bir şey ya? Her yerim ağrıyor, ne oldu bana? Bana ne oldu, hastanedeyiz. Lan hastaneye mi düştüm lan ben? Doktor nerede? Doktor. Lan doktorun odası nerede? Doktor bey bana ne oldu doktor? Doktor, doktor. Ah.
Beyefendi, öncelikle çok yüksek bir yerden düşmüşsünüz. Buna bağlı olaraktan birazcık beyin travması geçirmişsiniz ancak şu anda taburcu olabilirsiniz. Lütfen sabahın erken ışıklarında hastaneyi terk edin.
Ben nasıl terk edeyim doktor, ambulansınız yok mu götürsün beni ya? Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar hem suçlular hem güçlüler ya. Düşmüşüm yok efendim bilmem ne, bir de nazik nazik konuşuyor ya. Boş yapma doktor ya. Allah Allah. Hemşireleri biri merhabalar, biri merhabalar. Aa, her tarafım da ağrıyor. Burası ne lan? Neydi Allah Allah, hafızamı da kaybettim ha. Arabam nerede? Aha, arabamı gördüm. Lan burada ben bir şey yapıyordum ama neydi? Allah Allah. Ulan ben buraya mı çıkıyordum acaba? Dur dur dur. Nasıl çıkacağım ben şimdi ki oraya? Bir saniye, buradan geçsek çatıya çıkmam lazım anladığım kadarıyla. Çatıya hemen hızlıca çıkacağım. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar, Yaşar. Link. Start verildi, <laughs> yarış başladı. Yarışmacımız Yaşar. Buradan mı çıkıyorduk? Yok lan. Ha, şuradan çıkıyorduk, pardon. Buradan çıkıyorduk. Arkadaşlar bu var ya, bu merdiven bitmez. Ben sıkıca tutunuyorum. Çıkar çıkmaz da sizdeyim. Canıtına gücüne. Oha, aşağıya baksanız arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor.
Geliyorum lan. Lan açın lan kapıyı. Aha, polis memurları var ha. Al işte. Al işte, al işte, al işte ya. Her yere bir şifre koyarsın ya. Kim koydu? 3310. 3310 değil. Ara bakayım son numarayı. Alo. Alo kardeşim, bu kapının şifresi ne ya?
Yeğenim, kapının şifresi 34 34 olması lazım. Bir tane sana zahmet.
Tamam kapat kapat, telefonu kapat ya. 34 34'müş. Ah. Merhaba polis bey, kolay gelsin.
Senin burada dolanman yasak. Çık buradan. Çık buradan.
Ne çıkması ya?
Dolanman yasak diyorum. Çıksana, anlamıyor musun? Vallahi fıslayacağım seni ha.
Ulan benim yerimde benim büyük anneye büyük babaya fıslarım lan. Büyük anneye büyük babaya fıs. Ulan benim yerimde kim kimi fıslıyor lan? Yakarım lan burayı. Buz gibi lan burası, yukarısı buz gibi buz gibi buz gibi buz gibi. 33 10. Açıl be 34 34. Oha lan elmaslara. Oh. Güvenlik kamerası beni görmeden kır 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 lan kırılmıyor. Kırılmıyor, kameranın üstüne çıktım. Kırıl lan. Lan kırılmıyor mu? Al sana yüzünü. Büyük anne. Büyük babaya fıs ulan. Neyse arkadaşlar, çok fısladık. Her an buraya bir polis baskını gelebilir. O yüzden buradaki her şeyi toplayacağım. Anladığım kadarıyla bunlar bizim. Birileri de vallahi bizim malımıza çökmüş. Hemen bunları toplamam lazım. Nasıl ineceğim ben şimdi buradan? Polisler beni arıyor her yerde. Sen nereye bakıyorsun sen? Oha! Lan helikopter var yukarıda. Oo, elmaslar, elmaslar, elmaslar. Amcayı arayalım da teşekkür edelim ya. Vallahi billahi var ya. Bizi var ya mahvediyordu az daha ama değdi yani. Buradan iyi lan, bu kapının bari şifresi yok ya. Arkadaşlar oy, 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 buz gibi lan burası. Amanın acilen gitmem lazım. Hadi kalk be, kalk kalk kalk. Ulan nereye şu buz gibi, buz gibi güneş daha yeni doğuyor. Hadi sabah olsun, ben inene kadar sabah anca olur. Üş, neredeyim ben be? Ulan böyle bir mı olur be? Ulan hadi insene be. Ulan atlayacağım şimdi ha. Vallahi billahi canıma tak etti ha. Yemin ediyorum canıma tak etti. Hadi be. Hadi inmiyor musun artık be?
Evimi özledim ha. Vallahi var ya, merdivenle inseydik yemin ediyorum daha iyiydi arkadaşlar ha. Vallahi nerede evim, evimi şaşırdım, yemin ediyorum evimi şaşırdım ya. Şöyle arabanın arkasına insem olur mu acaba? Arabayla polis molis baskın yapmamış. Boşuna atraksiyon, anasının gözünden indik ya. Hadi Jonathan geliyor, Jonathan, Jonathan geliyor. Allah, arabanın içine soktu lan beni. Neyse biz arabamızı atlayıp arkadaşlar hemen kaçalım, bu helikopter de burada kalsın. Düdü, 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 düdü. Polis karakolda hiçbir şey olmadı, merak etme, şey yukarıda. Ulan var ya, mahvoluyorduk ha, bir şey söyleyeyim mi size? Şu arabanın da artık bakımlarını yapmanın zamanı geldi. Mahvetti bizi ya. Kim aradı? Ben şimdi arayacağım bu adamı. Kimmiş bu ya? Kimsin birader diyeceğim he. Alo birader, sen kimsin ya? Ben burada aldım da yani sen kimsin yani? Hayır, anlatamıyorum derdimi. Sen kimsin ya?
Yani bak şimdi beni tanımayan çok önemli değil. Ben sana arada böyle görevler vereceğim. Sen bu görevlere bak. Ben sana banka hesabı atacağım. O paranın yarısını bana yolla. Şey yapacağım ben sana.
Ben sana paranın yarısını neden yollayayım lan? Bütün işi ben çektim.
Yani yarını ben söylediğim için yani yarısı benim olmuş oluyor. Dolayısıyla birazcık da bana vermen lazım ya ama.
Ya tamam kardeşim ya. İBAN numarası at da bende 33 10 var. Nasıl sana para yollayacağım ya?
Yani bankadan yollarsın. <laughs>
Ne biçim gülüyorsun sen ya? Tam bankadan yollarım da ilk önce bankanın düzelmesi lazım. Bankada kimse çalışmıyor dayıcım benim ya. Neyse dayı, kapat telefonu, çok güzel, hadi görüşürüz. Telefonu da at buradan ya. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Yani ben böyle bir rezillik görmedim, ne yalan söyleyeyim. Şurada bir yerde benim gizli geçidim vardı. Şurası mıydı? Hah, burasıydı ulan. Burada görüyorsun. Aha! Ulan sen <laughs> burada mısın hırsız? <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Dayıyı da buraya getireceğim, o telefondaki siz görürsünüz. Sonraki videoda ne yapmamı istediğinizi söyleyin. Seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Zaman.